Ve ne yazık ki borsa, ekonomi, gündem, meclis derken emeklinin ikramiyesi ne yazık ki mecliste görüşülemedi. Tartışma çıktı. Sayın Özlem Zengin'e CHP sıralarından nereye gidiyorsunuz? Daha görüşeceklerimiz var dendi. Ama ne yazık ki emekli ikramiyeleri ertelendi arkadaşlar. Görüşmesi ertelendi. Büyük bir ihtimal ayın 25'inde gelecek hafta yapılacak. Bayrama nasıl yetişecek? Bu ikramiyeler ne zaman ödenecek? Nasıl ödenecek? Meclise görüşülmesi lazımdı. Olmadı ne yazık ki. Yani bu İmamoğlu meselesi daha çok su götüreceğe benziyor. Emekli ikramiyeleri görüşmeleri ertelendi. Genel kurulda bu hafta görüşülmesi gerekiyordu. Bugün görüşülmesi gerekiyordu. 3000 liradan 4000 liraya çıkarılacaktı ikramiyeler. Gençlik ve Spor Hizmetleri Kanunu bazı kanun hükmünde kararnameler değişiklik yapısında kanun teklifi başlayamadı. Ne yazık ki AK Parti ve MHP'nin yapılan yoklamalarda oy kullanmaması nedeniyle 3 kez yoklama yeter sayısı bulunamadı. Bunun üzerine genel kurul 25 Mart Salı gününe 15'e ertelenmiş bulunmakta. Salı gününe kadar bu İmamoğlu meselesi, bu tutukluluk meselesi, bunlar sonuca ulaşacak mı acaba? Hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Bakın CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in genel kurul salonundan ayrılması üzerine Özlem Hanım nereye? Oy kullansanıza meclise niye kapatıyorsunuz? Diyerek tepki gösterdi. Yani daha bu durumlar ne yazık ki çok su götürür. Hani emekliler için ikramiyede daha fazla artış bekleniyordu. Hani emekliler için bir refah artışı bekleniyordu. Olmadı. Mecliste bile ikramiyeler hep ikinci plana, üçüncü plana atıldı. Ne yazık ki şu sıralar her şey bekliyor. Şu sıralar ikramiyeler de daha çok bekleyeceğe benziyor. Umarız bayrama yetiştirirler bari. Ne diyelim. Görüşürüz arkadaşlar.